Yaşar atlı şato Apartmanı daire 10. Sayaç branşmanından 25 santim. 25 santim sola dönüş dirsekten sonra dirsekle içeriye giriş. İçeriye girdikten sonra düz bir hat oradaki havalandırmaya kadar, inişe kadar hemen ölçüyorum. 2 metre kadar ileriye doğru giden branşman. 2 metreden sonra 90 derece dirsekle 10 santim. Tekrar dirsek, duvar geçişi de dahil. Şuradan 20 santim. Duvar geçişinden hemen sonra 90 derece dirsek, yukarıya yükseliş 10 santim, 90 dirsek dönüş 10 santim. Sonrasında dik bir hat. Hat bir parmak geliyor. Bir parmak hat buraya kadar 2.20. 2.20'den sonra T atılıyor. T'den aşağıya 1 metre branşman. Sonrasında T'den sola dönüş. Bunlar 3 çeyreğe düşülüyor hatlar. T'den sola dönüş 1 metre dirseğe kadar. Dirsekten yan tarafa doğru 1, 2.20 hat düz şekilde devam ediyor. 90 derece dirsekle aşağıya doğru 1 metre branşman iniyor. Buranın mimarisi yok ise eğer giriş kapısından girdik. Önümüze bir antre çıkıyor. Kapıların bulunduğu alan. Sol tarafımız ayrı bir odaya giden bir koridor. Koridor geçildi. Sağda bir oda. Karşıda bir oda. Sol tarafta banyo şeklinde. Yeniden antreye dönüyorum. Giriş kapısının olduğu bölüme. Giriş kapısının oradan baktığında girdiğimiz ara buydu. İki odanın bağlı olduğu. Sol taraf salonumuza açılıyor. Salonumuz bu şekilde. Mutfağımızda arada bir panel bölme ile beraber. Karşı taraf mutfağımız. Mutfağımızın bir balkonu var. Küçük bir açık balkon. Aynı zamanda salonumuzdan L şeklinde dönen bir balkon daha var.